Şimdi bir değerlendirme alacağız. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la birlikteyiz. Cemal Bey merhaba.
Merhabalar.
Size piyasa değerlendirmenizi soracağım ama önce bilançolarla başlayalım. Geliyor bilançolar, görüyoruz, takip ediyoruz. Salgının başladığı dönemin ilk ay olarak ortasını da kapsıyor bu ilk çeyrek bilançoları. Gözünüze çarpan bir detay var mı? Ya biz daha çok salgının etkisini ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek bilançolarında göreceğiz şeklinde analizler alıyoruz. Ve daha çok analistler bu çeyreklere, özellikle ikinci çeyreğe odaklanmış gibi ama yine de birinci çeyrek için sizin dikkatinizi çeken başlıkları duymak isteriz.
Tabii. Öncelikle dediğiniz gibi Mart'tan sonra hissedilmeye başladı. Yani Mart ortasından itibaren hissedilmeye başladı. Onun öncesinde gayet normalde, hatta büyüme görüyorduk. Daha hızlı bir büyüme işareti görüyorduk. Şimdi baktığımızda perakende ön plana çıkıyor. Perakende sektöründe talebin arttığını görüyoruz. İlk çeyrekte özellikle Ocak ve Şubat iyiydi ama Şubat'tan sonra Mart'ta da Nisan'da da hatta iyi gittiğini görüyoruz. İlk çeyrek gelen bilançolardan Migros, Şok onların iyi olduğunu görüyoruz. Türk Telekom açıkladı. Telekom tarafının iyi gittiğini görüyoruz. En azından. Öte yandan haftaya da Türk Telekom açıklayacak. Orada da beklentilerimiz yüksek. Yani Telekom ve perakende ön plana çıkan sektörler. Yani daha dengeli giden ve en azından birkaç çeyreğe öngörülebilen sektörler diyebiliriz. Burada da yani şirketlerden açıklananlarda tatmin edici sonuçlar alındığını söyleyebiliriz. Öte yandan bankalarda da etkilenme şu anda hissedilmedi ama bankalarda daha sonraki çeyreklere bakmak gerekecek. Sanayi tarafında yine demir çelikte gelen rakamlarda da ilk çeyrekte hissedilmemişti. İkinci çeyrekte daha fazla hissedilecek. Otomotivde keza ilk çeyrekte yavaş yavaş ihracat tarafında görülmüştü ama iç pazar kuvvetliydi. İkinci çeyrekte hissediyor olacağız. Bugün de zaten biraz önce siz de bahsettiniz. Arçelik rakamlarında da gördük. Arçelik mesela örnek olarak söylenebilir. İlk çeyrekte iç talep %26 artarken ihracatta dolar bazında ya da yabancı para bazında daralma olduğunu gördük. Çünkü birçok bir piyasa kapalıydı. O nedenle mesela diğer şirketlerde, otomotivdeki şirketlerde bir öngörü değişikliği olmadığını ya da öngörü değişikliği olduğunu gördük. Fakat öngörü yapmıyoruz gibi bir davranış görmemiştik. İki defa bugün Arçelik'te görüyoruz. Arçelik diyor ki biz önümüzdeki dönemi göremiyoruz. O nedenle de Şimdilik özellikle yurt dışı pazarlarımızda bir belirsizlik olduğu için bir miktar bekleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde bakacağız modundalar. Tabii bütün bu resimde şimdi haftaya da dediğim gibi bir taraftan Türk Telekom'un açıklandığını göre BİM açıklayacak. Yine dediğim gibi bu şirketlerde iyi bekliyoruz ama bizim şu anda hesaplamaya çalıştığım bütün olay aslında acaba bu ikinci çeyrekteki sıkıntılar ne kadar derin olacak? Nisan ayı iç tarafta o kadar kötü değil bu arada birçok sektörde. Fakat yurt dışı pazarlar kapalı. Yani oyunun ya da resmin ne olacağını şöyle bakmamız gerekiyor. Evet, şu ana kadar her ortamda tabii sağlıklı şirketlere odaklanmak gerek. İkinci çeyrekte özellikle perakende ve telekom gibi sektörlerin iyi gideceğini, devam edeceğini söyleyebiliriz. Ki o yüzden de bu şirketlere hisselerine ilgi daha fazla olmaya devam edecektir bir süre daha. Fakat eğer biz dönem ortası itibariyle, çeyrek ortası itibariyle daha negatif sinyaller almaya başlarsak ya da pozitif sinyaller almaya başlarsak diğer hisselerde de hareketlenme göreceğiz. Yani güvenli tarafta perakende ve telekom olurken işte Arçelik olsun, otomotivler olsun, diğer endüstriyel sektörler olsun, hatta petrokimya, demir çelik, hepsinin kaderini yani daha ucuz mu atlatacağız, daha mı uzun sürecek? Bunun sinyallerini sanırım Mayıs, hatta bu ayın sonlarına doğru ya da Haziran itibariyle alacağız. Dediğim gibi genelde bu zor dönemler ve ister istemez en iyi şirketleri bile etkileyen bir durum bu. Bunun ne kadar hızlı toparlanacağını dediğim gibi genel hem global konjonktür belli edecek. Hem işte genel olarak istikrar, Türkiye içerisindeki istikrar, tüketici güveninin yeniden gelmesi, bunların açıkçası ön plana çıkacağını söyleyebiliriz.
Borsa İstanbul 100 endeksine bakıyorum. Eğer çok büyük bir değişiklik olmazsa haftalık bazda bir kayıpla kapanacak gibi gözüküyor. Küresel piyasalara bakıyoruz. O tarafta da haftalık bazda yine kayıplar, ufak artışlar kayıplarda söz konusu gibi ama biz gelecek dönem beklentilerini de bir miktar almaya çalışıyoruz ama bunların hepsinin temelinde pandemi sürecinin ne şekilde ilerlediğinin de sorusu aranıyor. Yani salgın ne şekilde ilerleyecek? Biraz normalleşme çabası var. Adımlar geliyor. Bunun ekonomiye etkisi, piyasalar etkisi ne şekilde olacak diye takip ediyoruz ama önce kısa vadeli taraftan sorayım. Haftayı kapatıyoruz. Buralardan bir yerden kapattığımızı varsayarsak Borsa İstanbul'un seyri size göre nasıl? Normal bir süreç içerisinde miyiz? Bir ucuzluktan mı bahsedelim uzun vade için? Yoksa küresel piyasalardaki seyre paralel bir süreç içinde olmaya devam eder mi TL varlıklar? Bir ayrışma söz konusu olabilir mi? Ne dersiniz Borsa İstanbul için?
Tabii şimdi Borsa İstanbul açısından baktığımızda biz bir süre Mart ayında baskı altında kaldık ama bütün global piyasalar da baskı altında kalmıştı. Belirsizlik vardı. Ondan sonra ne oldu? Nisan ayında biraz toparladık. Yine global piyasalar da toparladı. Şimdi Mayıs ayı biraz sindirme dönemi. Dediğim gibi karlar da hemen hemen açıklandı. Sindirme dönemi. Bundan sonra belirleyici olacak yine bu Covid-19 virüsüyle ilgili gelişmeler belirleyici olacaktır diyebiliriz. Bir de tabii ki hem kurlarda hem de enflasyondaki beklentilerin belli bir seviyeye oturması olacak ve tabii ki ekonominin açılması katalizör olacak. Şu anda biz değerlemelerimizi gözden geçiriyoruz. Yılbaşında çok daha iyimserdik. Hala yapısal olarak iyimseriz. Yani şirketlerin yukarıya potansiyelleri çok yüksek. Bu potansiyellerin ortaya çıkacağını da düşünüyoruz. Fakat burada gerçekten de belirleyici bu virüsle birlikte durumun nasıl hızlı değişeceği belirleyici olacak açıkçası. Öyle söyleyebilirim.
Kurdaki seyrin de bilançolar üzerinde etkisi var. Yani 7'leri aştıktan sonra yeni bir değerleme, değerlendirme ihtiyacı var mı diye soruyorum. Siz şirket değerlemelerini alırken tabii mutlaka kuru, enflasyonu vesaire hepsini hesaba katıyorsunuz ama mevcut seyir sizin açınızdan bilançoları değerlendirirken yeni bir durum değerlendirmesini yapacak kadar farklı bir yerde mi? Ne dersiniz?
Şöyle aslında güzel bir soru. Şu anda değerlendirme altındayız. Bizim yıl sonu için dolar için tahminimiz 7.02 üzerineydi varsayımlarımız. Şu anda tabii nere seviyelerde oturacak onu görmemiz lazım. Ama tabii ki eğer kurlar daha yüksek seviyede oturtmaya ya da dalgalanmaya başladığı zaman bizim de değerleme tarafında kalem oynatmamız zorlaşıyor. Ama uzaklaşmadık henüz, onu söyleyebilirim. Yıl sonu için öngörümüz olan 7.02'ye yakın seviyelerdeyiz. Eğer önümüzdeki günlerde de biraz daha sakinleşme olursa yeniden bir alana oturmuş olacak en azından fiyat istikrarı açısından. Ve biz daha çok o denge içerisinde arz talep nereye gidiyor acaba? Bu Mart ayında yaşadığımız bu tabii ki birden ortadan kalkmayacak ama yavaş yavaş ekonomi açılmaya başlıyor mu? Dışarıya çıkabiliyor muyuz? Bunları görmeye başlayacağız ve ona göre bir şekil içerisine gireceğiz. Ama şöyle söyleyebilirim, son birkaç gündeki tabii ki kurda da hareketler gördük. Bu böyle ortamlarda yani şirket değerlemesi ne oluyoruz dedirtiyor insana. Yani piyasa açısından baktığımızda ama belli bir noktaya oturduğumuzda sorunuzda aslında baştaki sorunuza cevap henüz şey noktalarda değiliz. Buralarda eğer istikrar kazanırsa yine bizim şirketlerimiz bunları en azından üstesinden gelecek konumda diyebilirim. Yeter ki belli bir noktaya ulaşalım ve yeter ki özellikle iç pazarda dan ziyade yurt dışındaki pazarlar açılmaya başlasın. Bu bizim için kritik görmediğimiz nokta. Yoksa örnek beyaz eşyada bile iç pazarda %10-15 daralma var. Yurt dışında ise çok daha yüksek daralmaları görüyoruz. Yani ekonomi açısından baktığımızda oralar bizim için artık önemli olacak. Bir de tabii ki turizm sektörü. Bu sene çok büyük bir beklentimiz yok. Ama orada alacak en azından bizim şu anda kafamızda koşullandığımız negatif ortamdan daha iyi gelişmeler olduğu takdirde biz daha hızlı toparlama göreceğiz. Gerçekten de önemli bir esneklik testinden geçiyor olabiliriz diye düşünüyorum. Sadece belli yatırımcılar belki yazı beklemeyi tercih edebilecek. Bu haber akışıyla kesinlikle belli olacak. Bir unutmamamız gereken nokta, ne olursa olsun şu andaki global faiz ortamları bizim için yapıcı. Yani eğer biz burada belli bir dengeyi sağlarsak en azından beklentilerin hafif de olsa iyiye doğru gitmesi durumunda bizde çok daha hızlı toparlama söz konusu olacak. Ama hiçbir senaryoda hemen çok hızlı bir hareket beklememek lazım. Dediğim gibi herhangi bir havacılıkta vesaire sektörde şu anda her şeyin çok iyi olduğuna inansak toparlanması en az 3-5 ay alıyor. O nedenle biraz böyle bekleme durumundayız ve belki son olarak şunu ekleyebilirim. Hatırlarsanız Mart ayının ikinci yarısında VIX endeksi rekor seviyelerdeydi. Bizim Türkiye, yani kapitülasyon dediğimiz, yani piyasaların bir şekilde teslimiyeti gibi bir hava vardı. Hem global piyasalarda hem bizim piyasamızda. Sanki o büyük o travmadan uyanma eğiliminde gibiyiz. Dediğim gibi bunu söylerken de her an böyle bir ürkek modda olacağımız, piyasanın her noktada biraz böyle buluttan nem kapacağı bir dönemde olacağını söyleyebiliriz. Ama biz burada seçici olmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi işte telekomlar ön plana çıkarıyoruz. Perakende haftaya yine tekrarlıyorum belki Türk Telekom'u, BİM'i, bunlar yanına Migros, bu tip dengeli şirketler. Bir de gücü olan şirketler her ortamda iyi gidebilecek, işte Erdemir gibi şirketler ön plana çıkabilir. Yani bunlar bizim Türkiye ekonomisinin temel taşları ve ciddi katma değer yaratan şirketler ve yılların birikimi bu şirketler. O nedenle bunların değerlerinin çok düşük olduğuna bakmayalım. Yani sonuçta Türkiye genç bir ekonomi ve büyüme potansiyeli var. Şu anda bunlar kulağa belki çok acaba diye geliyor olabilir. Ama realite bu aslında, bizim Türkiye ülkenin ve şirketlerin potansiyelinin çok daha fazla olduğunu ben son olarak ekleyebilirim.
Temkinli, iyimser ve seçici. Bunları gördüm ben sizde. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş.
Çok doğru.
Teşekkür ediyorum ben de değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Sağ olun.